Bir camı açın, bir panik atağı var herhalde.
Otur biraz otur.
Kızım bir dur. Dur. Bir dursana, kendine gel.
Su, su, su serp üstüne.
Dur. Bardak
Bardak burada yok.
Çiçek iyi misin?
Şaka! Ya Allah'ım ya!
Şaka!
Ya Allah'ım ya!
Alkışlayalım o zaman. Ya, alkışlayalım o zaman.
Ay vallahi ben çok korktum.
Öyle değil böyle olur.
Ya Allah'ım ya, korktum.
Çiçek, senin Allah iyiliğini versin.
Şu saatten sonra bayılsam da tutmayacağım. Düş yere.
Ay nasıl rol yapmak o?
Oldu mu?
Gözyaşları geldi.
O gerçekten gelmişti.
Bu şakaydı.
Ben şahidim, evet.
Ben
kırk yıllık oyuncu gibi davrandın.
Kız böyle şaka mı olur?
gerçekten.
Şaka mı olur böyle?
Gerçekten. İyi oldu, iyi iyi.
Yo, bence hiç iyi olmadı.
Nasıldı?
Ben
Birazdan seni de iyi yapacağız, bekle.
Biraz ağır oldu aslanım. Biraz hani sağlık
Evet,
Evet.
işin içine girince gerçekten.
korktum ben çünkü.
ben ne yapacağımı şaşırdım.
Mutfakta yorum yapacağız. Durduk yere çığlık atarak bayıldı. Yani ben Çiçek'ten böyle bir şaka beklemediğim için açıkçası inandım. Ne mana, çok da sinirlendim. Yani orada bizi ne yerine koyuyorsun sen ya?
Gerçekten o mutfak olayını hatırlamak istemiyorum. Aşırı derecede inandım. Elim ayağım titredi. Bardak arıyorum. Su arıyorum, bulamıyorum. Şakaymış. Ben hiç hoşlanmadım. Çok da gerçekten moralim bozuldu.
Mutfakta ben bayıldım. Çok iyi oldu. Etkiye tepki böyle olmuş işte. Bana diyor ki bak ben çok kızdım. Neyine kızıyorsun ya? Sen de aynı şakayı bana yapmadın mı dün? Sen de benim üstüme geldin. Ben de senin üstüne geldim. Ödeştik canım. Çok da güzel oldu.
Hmm, bak çaydanlığın da güzelliği.
Çok teşekkür ederim.
Ay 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 ay.
Güzel günlerde kullanın.
Evet. Allah senin iyiliğini. Duygu, Allah iyiliğini versin senin. Sahiden çok değişik bir hafta yaşanıyor. Yani dün sen de o şakaydı. Bugün sen böyle Oscar'lık bir oyunculuk sergiledin.
Evet.
Ee, teklifler gelirse menajerin olabilirim senin.
Evet, aynen. Şimdi
Hala kalbim çarpıyor. Allah neyse ki şaka olduğu belli oldu.
İlk rahatladım yani biraz.
Evet, evet tamam, sakiniz hepimiz. Şakalar bittiyse mutfak yorumumuza geçelim.
Bitti, evet.
Mutfaktayız. Şimdi güzel mutfak.
Ben ee, şöyle söylemek istiyorum. Normalde hani tabii kullanıyorum ama daha farklı dantel kullanıyorum. Bugün siz geleceksiniz diye size özel takımlarımı çıkarmak istedim. Çünkü birkaç gün söyledim, hani eleştirdim yani dantel görmek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, normalde bunlar daha farklı vardı. Daha uyumlu, daha sade.
İşte buzdolabının üzerinde, masanın üzerinde dantelli parçalar var.
Hı hı. Burada, şurada şimdi şurada da parçalarım var, takımım. Size özel yaptım yani bir nevi çeyiz gibi düşünebilirsiniz
Evet.
Vallahi keşke daha sade görseydik çünkü mutfağın çok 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 karışık.
hani.
Danteli koymana gerek yoktu. Sen zaten dantel görmek istiyorum dediğinde çoğumuz hani onaylamadık
Evet.
Ben onu hatırlamıyorum bile.
seni. Evet yani koymasaydın hiç daha güzel olurdu.
Yani çeyiz dedi yani Duygu Hanım. Ee, şey dedi, çeyizi nasıl kullanıyorsunuz ya? Çeyiz kullanılmaz dedi ya.
Hı hı.
Böyle güzel kullanıyorum işte.
Vallahi işte kullanılmazmış. Keşke hiç kullanmasaydım.
Kime göre neye göre?
Ama normalde kullanmıyor musun?
Hiç hiç uymamış.
Bugünlük sadece.
Evet, hiç uymamış.